Anne!
Efendim yavrum.
Halil amca neden öyle fenalık geçirmiş biliyor musun?
Neden yavrum?
3 tane içmiş o mavi haplardan. Mö gibi kalmış öyle.
Al. O nasıl söz Dumkov? Otur patlatırım ben seni.
Ah, bilerek söylemiyor çocuk Davut, hemen sinirlenme.
Daha ne bilecek Ulviye?
Vallahi öyleymiş baba. Cemil amca söyledi.
Bak hala konuşuyor.
O Cemil amca da çok oluyor ama.
Aile içinde konuşulacak şey mi bu?
Herkes konuşuyor. Ne var bunda? Baba bak dikkat et, sen de gidersin öyle.
Al. Tövbe. 7 kere 8.
Aa baba yuttuk onları. 56.
Hadi Ayşe'cim gel sen de.
Geliyorum abla, şu ellerimi bir yıkayayım.
Hadi buyurun.
Baba.
Ne var yine?
Baba ben artık tertibi hiç göremeyecek miyim?
Bilmem ki oğlum. Yer yarıldı, yerin dibine girdi sanki hayırsız. Gittim aradım ama elimizde ne doğru dürüst bir adres var ne de isim.
Yeni sütçü deseydin baba.
Dedim oğlum, sormadığım yer kalmadı. Kimse bir şey bilmiyor.
Beraber gidelim.
Olur gidelim bir daha.
Ayşe'ciğim açar mısın?
Ayşe Hanım merhaba.
Aa Galip.
He? Galip mi?
Aa.
Aa baba tertibim geldi. Baba.
Aa, aa, aa. Bu ne hal Galip?
Perişanız yenge.
Aa, tertibim hoş geldin. Mö gibi kokuyorsun.
Süt mü getirdin bize hayırsız?
Yok amca. Güğümlerle kaçtım. Eşyalarım bile orada kaldı.
Tüh, kafasız. Dolu mu onlar?
Dolu.
Olsun baba biz içeriz.
Niye kaçtın?
Ahırda yatırdılar amca.
Mö gibi kokuyor zaten baba.
Kadında hayrını göremedik amca. Halterci gibi böyle böyle kolları var.
Tövbe yarabbim.
Kıllı kıllı.
Aa, iğrenç.
Al. Nasıl konuşuyorsun öyle yengenin yanında eşek?
Eşek baba eşek.
Al. Gel bakayım. El öp.
Öpeyim amca. Yaptık bir eşeklik. Affet amca.
Hadi neyse. Ucuz kurtuldun hayırsız. Öp yengenin elini.
Öpeyim yenge.
Sağ ol, sağ ol. Derhal banyoya giriyorsun Galip. Çıkart üstündekilerini, hemen yakacağım.
Tertibim çıplak mı kalacak anne? Elbiseleri de orada möylerde kalmış.
Vereceğim yavrum babanın eskilerinden.
Ah hayırsız ah. Amca sözü dinlemedin. Seni ayağımın altına alıp bir güzel çiğnerdim şimdi ama.
Oh.
Hadi.
Çiğne baba hain. Al ayağının altına. Gitmiş orada ahırda yatmış. Möğlerin arasında.
Oo! Edebiyat öğretmenliği ne kolay iş olmuş. Koy üstüne şablonu. A şıkkı, B şıkkı bitti. Birinci, ikinci sorular 10, üçüncü, dördüncü sorular 15, beşinci soru 50 puandır, başarılar. Çocukların canını yakma sakın ulan.
Babacığım çalışıyorum lütfen. Gazetenizi okusanıza siz.
İşinize mi karıştık beyefendi? Özür dilerim.
Estağfurullah ama babacığım olmuyor böyle. Dikkatim dağılıyor.
Görmüyor muyum vicdansız? Habire puan kırıyorsun. Ne demek biliyor musun sen bir öğrencinin aynı sınıfta bir yıl daha okuması ailesi için? Yıkım, yıkım.
Ben de bütün yıl bomboş oturmuş, hayta gezmiş adama sınıf geçirtmem babacığım. Kusura bakmayın. Herkes lise okumak zorunda değil. Gitsin marangoz yanında çalışsın.
Ya söylemesi ne kolay. Eğitimi siz bu hale getirdiniz. İsyan ettiriyorsunuz sonunda öğrenciyi kendinize işte böyle böyle.
Yine ne oluyor Allah aşkına?
Baksana şu münasebetsiz kocana kızım.
Nazif.
Yok bir şey Aysel'ciğim. Not veremiyorum. Vicdansızlık yapıyormuşum.
Yapıyorsun evet. Bak kızım şu 50 puanlık sorulara. Gel Allah aşkına.
Ay.
Bak.
Aşağıdaki cümlelerde geçen kelime gruplarını bulup türlerini belirtiniz.
Evet oku devam.
Lokantanın bahçesine çıktım ve geldim. Lakin Zeynel Ağa'da da bıyık vardı hani. Aynen Salman Çavuş'unki gibi.
Allah Allah. Ya siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz burada? Edebiyat öğretmeni kim? Alın buyurun siz not verin. O zaman gel.
İşine gelmeyince edepsizleşme ulan. Sen kimin yüzüne atıyorsun o kağıtları?
Özür dilerim ama babacığım ben de insanım. Benim de bir tahammül gücüm var.
Tamam tamam, karışmıyoruz işine.
Ne halin varsa gör, edebiyat öğretmeniymiş. Biz o edebiyatı 30 yıl okuttuk ulan. Dereceye tere mi satıyorsun?
Nazif ben gidiyorum.
Peki canım güle güle.
Ocakta bezelye var.
Hı.
Altını iyice kıstım. Yarım saat sonra kapatır mısın?
Tamam tamam.
Aa, dolapta da pilav var baba. Isıtır yersiniz.
Olur kızım, ısıtırız.
Ah Halis sen misin?
Benim Aysel öğretmenim. Burada mısın? Ne tatlı. Süt getirdim size. Bir kap verirseniz.
Vereyim.
Ne sütü o oğlum? Nereden çıktı bu şimdi?
Hakiki inek sütü Muvaffak Bey amcacığım. Tertibim soğanıdan getirdi.
Halis sütçülüğe mi başladın?
Parayla değil Nazif amca. Öyle komşulara dağıtıyoruz.
İnekler sizin mi evladım?
Yok Muvaffak Bey amcacığım. Tertibim bir kadının yanında çalışıyordu. Fış fış o sağmış böyle.
Ha, anlaşıldı.
Al doldur bakalım.
Doldurayım Aysel öğretmenim.
Ay aman.
Ne zaman geliyorum voleybol seyretmeye? Ne tatlı.
Ay aman oh, aman
Fış fış böyle sarmış.
Önüne bak oğlum, dökeceksin ha.
aman aman.